Şimdi bizde beş tane bölüm var. E, bu beş bölümümüz içerisinde e, fakültemizde yirmi beş profesör, yirmi doçent, otuza yakın doktor öğretim üyesi ve araştırma görevlisi var. Tabii e, akademik anlama baktığımız zaman sayısal olarak da rektörümüz ara ara ifade ediyor, e, sayısal olarak paylaşılıyor. Üniversitemizde en fazla yayın e, yapan fakültelerden birisi. İki bölümümüz bu konuda e, daha önde. Laboratuvar çalışmaları, kimya ve matematik bölümleri olmak üzere oldukça aktif çalışıyor. Onun dışında biyoloji bölümü, moleküler biyoloji genetik bölümü ve fizik bölümü de bu sıralamaya dahil oluyorlar. Yani hem kendi alanlarına niteliksel ve niceliksel anlamda iyi bir katkı sunuyorlar. Sıralamalarda ön planda bulunuyor. Laboratuvar altyapılarımız oldukça iyi. Hem lisans üstüne hem lisans öğrencilerimize. Tercih eden temel bilimler olduğu için tercih eden öğrencilerimiz eğer ilk bin içerisinde olurlarsa temel bilimleri tercih ettiklerinden dolayı burs, devlet burs veriyor. Ciddi bir burs veriyor. Onu da gençlerimize ifade etmek iste, e, isteyeyim.
E, moleküler biyoloji ve genetik bölümünü istiyorum.
Evet.
E, o da geliyor. Bir ailem de burada. Bu benim için bir artı.
Evet.
Doğup büyüdüğüm ilde olan bir üniversite.
Kesinlikle.
Yani buranın getirisi neler? Erasmus programları, geleceğe dair hani mesleğin e, bize böyle garantisini verebilir.
Evet. Şimdi moleküler biyoloji ve genetik bölümü çok aktif bir çalışan bölümümüz. E, hocalarımız çoğunluğu ODTÜ doktoralı hocalarımız, Ö Y P programından gelmişler. Oldukça donanımlı. E, yine buradan bizim biyoloji bölümünden oraya geçen hocalarımız var. Oldukça donanımlı eğitim anlamında. Yani hiçbir eksiğimiz yok. Bazen işte doğuda e, okunur mu, işte şu bölümde okunur mu diye bir algı var ama ben buna kesinlikle katılmıyorum. Dolayısıyla eğitim anlamında oldukça iyi. Fakülte olarak seminerler düzenliyoruz öğrencilerimize yönelik her alanda. Hocalarımızı davet ediyoruz. Mesela geçen dönem yirmiye yakın öğrenci semineri verdik. Bunun içerisinde moleküler biyolojiye yönelik seminerler vardı, matematik bölümüne yönelik seminerler vardı. Bir öğrencimiz mesela Türkiye üçüncüsü oldu. Moleküler biyoloji ve genetik öğrencisi. Danışmanıyla beraber şimdi Pakistan'a gidiyor. Yani üniversitemizi tanıtmak adına artı ülkemizi tanıtmak adına. Yani bu moleküler biyoloji ve genetik.